Merhabalar dostlar. 31 Temmuz akşamı arkadaşlar. Seans kapanırken karanlık odada en çok alınan, en çok satılan hisseler veya en çok yükselen, en çok düşen hisselere bakalım. İlk sırada arkadaşlar 3 tane hissemiz var. %2'nin üzerinde, hatta Otokar arkadaşlar %2,95, %3 yakın artıda kapatmış. Pınar Su ve Adel'de arkadaşlar %2'nin üzerinde artı kapattı. Yani kapanışta arkadaşlar bu malları kapmışlar gözüküyor. Arkasından baktığımız zaman Hub VC, Paseo, Aselsan, Akfen Yenilenebilir Enerji, Vakko, Papil, Safkar, Santek ve Kardemir Ağ'da arkadaşlar %1'in üzerine yükselmiş. YGGYO ve Doğan Mobilya ile Mepet'te arkadaşlar sırada olan hisseler artıştan faydalananlar. Peki en çok arkadaşlar düşenler veya en çok satış yiyenler diyelim. Deniz Gayrimenkul, Ata KP, Atak KP arkadaşlar. Mazhar Holding, Kerevitaş, bunlar %1'in üzerine düşenler olarak karşımıza çıkıyor. Turkas, Vestel Beyaz, Lüks Kadife, Tur GG, Ata TP, Tur SG, Dinamik Isı, Enerjisa, Atex ve Viking de Format'te arkadaşlar en çok düşen hisseler olarak karşımıza çıkıyor karanlık odada. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Saat 18, 18.05'te verilen emirlerden arkadaşlar 18.05'ten sonra gerçekleşen emirler olarak karşımıza duruyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna da basarsanız memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.